Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere uydu çanak montajı yapacağız. Biraz çanağımızdan bahsetmek istiyorum size. Nasıl bir çanak olduğunu. Bunlar yeni sistem çanaktır. Yeni çıktı bunlar. Çanağımız gördüğünüz gibi böyle delik deliktir. Şu şekilde. Bunun delik delik olmasının amacı rüzgardan hiçbir şekilde etkilenmiyor. Normal diğer çanaklar bildiğiniz gibi düz olduğu için rüzgarda böyle sürekli sarsıntı yapar. Bunlarda öyle bir sıkıntı yok. Şimdi çanağımızı koyduk. Ayarımızı yaptık. Şöyle göstereyim. Burada borumuzu da kaynattık burayı. Bu çanağımız özel toz boyayla yapılmıştır. Yani toz boyayla boyanmıştır. Bu arada galvanizdir. Paslanma diye bir şey yoktur. Ee, diğer çanaklara göre biraz fiyatı pahalı ama taktığınızda sinyal kaybı, bu tür şeyler kesinlikle yaşamazsınız. Bunu size öneririm. Evet, burada televizyonumuzu ayarladık. Aç bakalım. Bir görelim. Şeye exit'e bas. Evet, gördüğünüz gibi ayarladık. Bir de çok çabuk buldu yani. Bu arada çanağımızın çapı bir metredir. Bunlar seksen var, seksen beş var, doksan var, doksan beş var. bir metrelik taktım ben, hani bir metrelik sıkıntı yaratmasın diye. Galvaniz çanağımız. Dediğim gibi paslanma yapmıyor. Çanak alacaksanız eğer mutlaka bu çanaktan alın. Diğerleri artık zaten bunlar eski tip bildiğiniz gibi. Şunlar. Bunlar teneke. Bunlar rüzgarda böyle başlıyor sallama. Tak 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 sallıyor. Sinyal kaybı yaşanıyor. O yüzden bu yeni çanaklarımız her zaman iyidir. Arkadaşlar, videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bu tür videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olalım. Beğendiysek videomuzu beğenmeyi unutmayalım.